Afganistan, Pakistan, Yemen ve Somali'de 500'e yakın saldırı, 200'ü çocuk, 3300 ölü. Bu rakamlar silahlı insansız hava araçlarının bilançosu. Amerika'nın terörle mücadele adı altında Orta Doğu'da kullandığı silahlı İHA'lara tepki büyüyor. Obama yönetimi İHA saldırılarını arttırmanın yanı sıra başka ülkelerce kullanımını da yaygınlaştırmak istiyor.
Amerika'nın terörle mücadele adı altında Orta Doğu'da sık sık kullandığı silahlı insansız hava aracı İHA'lar son 7 yıl içinde yüzlerce çocuğu ve sivili öldürdü. Amerika silahlı İHA'lar aracılığıyla Afganistan, Pakistan, Yemen ve Somali'de 500'e yakın saldırı yaptı.
Clear 11, Roger.
2004 yılından bu yana sadece Pakistan'daki İHA saldırılarında 200'ü çocuk olmak üzere 900 sivilin de aralarında olduğu 3300 civarında kişi öldü.
And I think that in large part, it's part of the effort towards transparency on the part.
1500 kişi de yaralandı. Emekli Tümamiral Ramazan Cem Gürdeniz, Aydınlık Gazetesi'ndeki yazısında Obama yönetiminin silahlı İHA kullanımını olağanüstü boyutlara çıkardığını vurguladı.
Peace will not come through statements and resolutions at the United Nations.
Silahlı İHA'ların kullanımı uluslararası savaş hukuku bakımından da çok tartışmalı. Gürdeniz, Birleşmiş Milletler'in 24 Ocak 2013 tarihinde İHA'lar hakkında özel bir inceleme başlattığını yazdı. Amerika ise ölen yüzlerce sivil ve çocuğa rağmen hem hukuku ihlal ediyor hem de diğer ülkelerde İHA kullanımının yaygınlaşması için zemin hazırlıyor. Türkiye başta olmak üzere bazı Avrupa ülkeleri de İHA kullanımına karşı. 2012 yılında yapılan uluslararası bir ankete göre Fransızların %63'ü, Almanların %59'u, Türklerin %81'i, Yunanlıların ise %90'ı silahlı İHA kullanımına karşı.